Serimizin 3. bölümünden herkese selam. Dün gece Dalyan'dan biraz geç çıktık, haliyle kamp yeri bulamadık. Neyse ki yol üzerinde Sülüngür Gölü'nün seyir terasını görünce arabayı çekip orada uyuduk. Manzarası gerçekten bir harikaydı. Denize çok yakın, etrafı sazlıklarla çevrili, tertemiz tatlı su gölü. Şimdi ise heyecanla İztuzu plajına doğru yola çıkıyoruz. Ama öncesinde sizi Sülüngür Gölü'nün muhteşem manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Saat 7:50. Biz İztuzu plajının tam girişine geldik buraya. İztuzu plajına nihayet geldik. Biz ilk girenlerdeniz. Saat 8'e 10 geçiyor falandır yani en fazla. İçeride kimse yok. Çok fazla insan. Tabi burası çok kalabalık olacakmış. Birkaç bilgi aldık insanlardan. Ağaç altlarında bir yer bulursanız iyi diyorlar. Benim de en sevdiğim plaj kum plajlar. Patara'yı da bu yüzden seviyordum. Adrasan'ı da bu yüzden seviyorum. Şöyle yüzeceğiz. İnsanlar gelmeye başladı zaten. Biz alışmışız Antalya'da böyle direkt bir metre gittiğin zaman yutan denizlere. O yüzden burayı da beğendim. Şu anda benim göbeğime geliyor. Göbeğimden hatta biraz daha aşağıda ve şöyle göstereyim karadan uzaklığımı. Daha da gidebiliyorsunuz. Ben buraya kadar geldim ama daha da gitseniz muhtemelen yine göbek hizasında olacak. Ve karadan uzaklığına bakın. Ben böyle plajları da seviyormuşum. Yani onu fark ettim. Arkadaş da zaten memnun kaldı. <laughs> Yüzüyor şu anda. Denizden şimdi çıktık. Burada duşakabinler var. Arkada duş alanları var. Diğer tarafta da tuvalet var. Sahile girdiğiniz alanlarda şu ağaçlık alanların arka tarafında. Sıcak gayet güzel. Ağaçların altında gölge alanlar da var. Su derinleşmiyor, avantaj. Plaj kum. Biz sevdik. Yani 10/9 veririm buraya. Mutlaka gelin. İztuzu plajını biz beğendik. Buradan da yolumuz artık nereye çıkarsa şu anda çok belirlemedik. Yolda inşallah belli olacak. Yol üzeri bir gözlemeciye uğradık. Acıktık, şimdi gözleme yiyeceğiz. İztuzu'na giderken sağda bir gözlemeci bulduk. Fiyatları bu şekilde. Tabii değişiklik gösterebilir. Ona göre bakarsınız. Bunun aşağısında 2-3 dakika sürdüğünüz zaman İztuzu plajı geliyor. Manzarası da bu şekilde. Yol üstü bulduğumuz gözlemecinin minimum manzara. Kanka bura nereye?
İşte sana bahsettiğim yerler buralar Jessica.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Dicle, Hasankeyf,
Dicle, Hasankeyf.
tüm Mezopotamya.
Kaşarlı gözlemelerimiz geldi. Yine manzaramızı çekelim. Çok güzel bir yermiş gerçekten. Şöyle bir yer. Yol üzerinde böyle kükürtlü suyun olduğu yere geldik. Güzel bir yer. Birazdan buraya gireceğiz kükürtlü suya. Kükürtlü suya geldik. Yol üzerinde gördük. 5 kilometre diyordu. Oraya saptık. Böyle bir yer çıktı. Suyun rengi böyle masmavi. İçi gözükmüyor ama değişik masmavi. Karşıdaki dağın içinden akıyor. Burada 7 farklı noktadan çıkıyormuş su. Suyun rengine zoom yapacağım birazdan da. Masmavi. Sadece dağdan gelen birkaç odun parçası gibi şeyler de var. Onların ne olduğunu anlamadık. Sorduk. Çok bir zarar yok dediler. Muhtemelen dağdan geliyor şunlar da. Ama suyun rengine odaklanalım biz. Gayet güzel. Giriş kişi başı 75 liraydı. Duş, yine tuvalet var. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Tamamen doğalmış. Kükürtün kokusunu birazcık sevmiyorum ama şifalı olduğu söyleniyor. Masmavi, içi zaten gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Ama kokusu birazcık değişik, yani ağır kükürt kokusu var. Genel olarak arkadaşlar ben burayı çok sevemesem de dayı gerçekten buranın tadını çıkarıyordu. Yani yarım saat kadar biz burada durduk ve bu dayı bu şekilde yüzmeye devam etti. Şifa olsun efendim, başka ne diyelim?
Şifadır ha.
Meşhur Venedik evlerinin olduğu yere doğru geldik. Birazdan o köprüden geçeceğiz. Şaka gibi yerlerde yaşıyorlar dedikleri bu. Sezon erken mi bitmiş, millette para mı bitmiş? Onu ben anlayamadım ama. Fethiye'ye giderken sağda yol üzerinde gördüğümüz küçük bir kafeye oturduk. Burada canımız çektiği için birer limonata içeceğiz. Fethiye'deki kaya mezarlarına da geldik. Google haritalarda güzel puan almış. 4.5 falandı. Yukarıya çıkabiliyorlar galiba. Birkaç tane kişi gördük şu an yukarıda. Şöyle bir merdiven çıkıyorsunuz. Aşağıda bilet gişesi vardı. Orayı da çekeceğim. Mezarların başladığı yer burası. Şöyle aşağıda da bilet gişesi var. Müze kartla girebiliyorsunuz. Bu merdivenlerden çıkacağız.
Zirveden böyle gözüküyor. Tam da çıktığımız saat böyle akşam güneşi batarken. Gerçekten güzel manzarası var. Kaya mezarının içindeyiz şu an. Ve yine Fethiye manzarası. Kaya mezarının içi. Direkt kapatmadan onu da çekmiş olayım. Kaya mezarının içi de böyle. Şöyle göstereyim.
Pazar, cumartesi de buralarda şey yapacağız.
Ölüdeniz yine çok hareketli.
Bir yerde kalacağız. Yine akşam. Çok basık ama.
Evet. Sezon sonunda bile böyle olan bir Ölüdeniz düşün. Fethiye'den Kayaköy'e geçtik şimdi. Kayaköy'de ne yapılır hiçbir fikrimiz yok. Çok küçük bir yermiş zaten. Restoranlar var sadece. Çok bir yerleşim yeri gibi de değil. Değişik bir yer yani. Taş evlerden oluşuyor. Belki yürümek için güzel ama böyle gezecek görecek bir yer yok gibi. Daha çok restoranlar var ya. Hiçbir şey yok. Yerleşim yeri çok yok gibi burada. Kayaköy'de domuzlara rastladık. Kaçıyorlar şu an bizim fardan. Yaban domuzları. Küçük. Ne küçüğü lan, kocaman. Ya da küçük mü bilmiyorum.
Küçük küçük.
Küçük domuzcuklar. Yavru olabilir. Kaç tane? 5-6 tane geçti oradan. Şurada tam netleyemiyorum ama.
Geçelim yanından.
Bak, aa buraya doğru geliyorlar. Çarpsalar da bir şey olmaz. Küçük zaten bunlar ya. Domuzcuklar. Hey!
Hayır, adamların mekana gitti bir de.
Terk edilmiş Rum Hayalet Köyü'ne geldik. Şu anda yukarıya doğru yine çıkıyoruz. Yani yanlış infolardan ziyade bir zamanlar yerleşim yeri olan, yabancıların yaşadığı, Rumların yaşadığı bir bölge. Terk edilmiş Rum köyü. Şöyle ben çekeyim. Güzel bir tarihi yapı. Yani daha önce çok rastlamadığımız bir şey. Tamamen terk edilmiş bir bölge.
Burası Fethiye Hayalet Köy diye geçiyor. Burası 1923'teki nüfus değişimi sırasında tamamen terk edilmiş, Rumlar tarafından Yunanistan'a göç edilmiş bir bölge. Bize de böyle miras kalmış tarihi yapılar. Gayet güzel. Tarih kokuyor.